Evet arkadaşlar. Mahallemizin güzel, semt, sakin, kavga gürültü olmayan bir mahallemiz. Arkadaşlar burada Çobanlı Mahallesi, eski yerleşim olan Çobanlı Mahallesi. Mahallesimizde güzel A yüz bir var. Buralarda eski mahallemiz. Çobanlı'nın olduğu yerlerde mahallesinde Ticaret Lisesi'nin önüne çıkıyoruz. Ticaret Lisesi olan bölgelerin aralarında Çobanlı Mahallemiz. Evet, bu da Genel Takanlık mahalle komşumuz. Selamünaleyküm genç. Adını söyle.
Tolga.
Tolga. Görüşürüz. Ticaret Mahallesi burası da arkadaşlar. Ticaret Lisesi, Halil Rıfat, okuduğum okul. Yeni tabi, yeni bölüm. Ticaret Lisesi ve artı A yüz birin olduğu, şokun olduğu yerler. Evet arkadaşlar, burada şokumuz. Mahallemiz güzel. Camimiz güzel. Çok harika bir mahalle. Evet, evet. Burada rasathanemiz, hava durumu falan yapılarımızı buradan alıyoruz. Buradan eski dikim evine doğru gidiyoruz. Dikim evi vardı. Şimdi gerçi kapandı ama orada ev oldu. Çok da güzel mahalle semt oldu. İşte enerjik. Burada spor malzemesi üreten uluslararası firmamız var. Evet arkadaşlar. Burada güzel e, teknik olan içeriden işlerde olan işlerimiz var. Emmoğlu'nu gördüm. Emmoğlu merhaba. Selamünaleyküm Emmoğlu. Ne diyorsun? Nasılsın?
İyiyim canım.
İyisin.
Hamdolsun.
Seni gördüm daha iyi oldu.
Allah razı olsun.
Nasılsın? Sağlığın sıhhatin yerinde?
İyi.
İyi maşallah. Ben de video çekiyordum dedim seni gördüm.
Allah
Çümkürekli kardeşlerime bir şey değil mi?
selam söyle.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hadi. Allah'a emanet ol.
Sağ ol.
Arkadaşlar burada dondurmacımız Erkut'un olduğu yer. Burası lokantamız, ticaret lisesi, merkezi yerler. Şurası eski Kadı Burhanettin. Evet arkadaşlar. Burada düğün salonu oluyor. Altında bağ çıkan caddemiz. Burada Oğuz arkadaşımız, manavcımız var. Selamünaleyküm hayırlı işler. Evet. Çiğ köftecimiz var. Yiğidimiz var. Buradan Şoka doğru gidiyoruz. Evet, Yiğidi marketimiz. Rasathane camimiz. Yani caddemiz güzel yani. Şokumuz, bütün marketlerin olduğu merkezi bir yer.
Emin abi.
Emin arkadaşımızla hayırlı işler diyoruz. Şarküteride her şey mevcut arkadaşlar. Organik de var, normal de var. Modern pezik turşumuz yüz yetmiş beş lira. Evet arkadaşlar. Bayağı güzel. Arkadaşlar her şey doğal, organik kurutmalarımız var. Bulgurumuzdan tut aklına ne gelirse her şeyimiz, her şey mevcut. Mahallemiz bayağı zengin çeşit olarak. Arkadaşlar beğeni, yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Des kanalımıza destek olalım. Evet, caddemiz güzel. Şarküterimiz. Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, şarküterimiz. Arkadaşlar burada can dostlarımız yatıyor. Arada bir ekmek falan veriyoruz. Ticari merkez, lokantamız, çırak kebabı. Evet arkadaşlar, çiçekçilerimiz var. Caddemiz güzel. Genelde Sivas'tan Beşli Mine hal olarak bayağı şubeleri var. Şubelerimiz güzel, ucuz, ekonomik.
Buradan Dikmen'e doğru gidiyoruz. Dikmen'e doğru bayağı yaklaştık ama yine de yol güzergahı güzel. Havamız şu anda otuz derece sıcak. Komaçene, beşler, beşler, evet. Bereketün noktamız. Buradan da stada doğru gidiyor. Eski stadın olduğu yer. Toprak Ofisleri malzemesi olduğu yer. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim. Öğlen namazı saati arkadaşlar. Camimizde okunuyor. Alışverişimizi yaptık. Mahalleye doğru gidiyoruz. Arkadaşlar. Yerli marketimiz. Banka köyümüz. Arkadaşlar. Tatlıcımız, Hüseyince köftecimiz. Şeyimiz çok burada arkadaşlar. Millet Bahçesi'ne giden taraf yol.
He?
Komşumuz, arkadaşımız. Nasılsın kardeş? İyisin.
Çok şükür abi, sen nasılsın?
Çok şükür iyiyiz elhamdülillah.
Allah iyilik versin.
Alışveriş yaptığımız bakkalımız. Hem bakkalı tanıtalım arkadaşlar. Alışverişimizi buradan yapıyoruz. Temiz, hijyenik.